Yeni videomuzdan herkese merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz çocuklar. Göktürk'le Eymen buraya. Kaç parça puzzle bu? yüz parça puzzle'larını kurmuşlar arkadaşlar. Bayağı da ilerletmişsiniz çocuklar ya.
Evet.
Böyle yapıyorlar arkadaşlar. Göktürk'le Eymen sınıf arkadaşı. <laughs> Eymen el sallıyor. Göktürk de salladı.
Serviste de arkadaşı, serviste de aynıyız.
He, bunlar bir de servis arkadaşı arkadaşlar. Böyle puzzle'larını yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Şimşek McQueen puzzle'ı. yüz parça biraz zor ama bence yapabilirsiniz. Göktürk ne dersin?
Yapmıştım bir kere ben.
Bir kere yapıp bitirmişti. Şimdi de Eymen'le birlikte yapmak istedi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tanesi kaybolduğunda siz üzülür müydünüz?
Evet, bir parçası eksik arkadaşlar. doksan dokuz tane parçası var. Göktürk biraz üzüldü, ağladı ama önemli olan yapabilmen Göktürk dedim değil mi? Ağlamanın bir manası yok.
Hmm.
Şu da kenardır.
Benim de bir tane Şimşek McQueen resim kitabım var.
He, senin de resim kitabın var. Eymen'in de resim kitabı varmış arkadaşlar. Ama şu an birazcık takıldılar.
Evet.
Keşke burada olsaydınız da Eymen ve Göktürk'e yardım edebilseydiniz. Şu an takıldınız sanki çocuklar. İlerleyemiyor musunuz?
Yok ya. Takıldık, ilerleyemiyoruz.
Şu kenarları, şurada bakın Göktürk arabanın dişi var. <laughs> Bunu tamamlamaya çalışın.
Bunun için şöyle mi?
<laughs> Kenar olması lazım. Bakın bu kenar gerçekten de olabilir aslında ama şöyle muhtemelen şu araya bir tane daha gelecek.
Olabilir mi? Şöyle olabilir.
Çünkü bakın burada bu mavilik.
Mavilik, mavilikli bir şey olmalı.
Bakalım Göktürk orası kenar değil, kenar olacak. Şurası da bir kenar.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, kenardan tamamlamanız lazım.
Ha şöyle, şu buldum buldum. Bak Göktürk bir dakika.
Dişi mi o ya?
Aa, evet. Şimdi biraz önceki bulduğunuzu da yine buraya takın.
Buldum.
Biraz önceki nereye gitti? Kaybettiniz onu bak kenarı.
Siyah.
Arkadaşlar kocaman deftere koydu annem.
Kocaman deftere koyduk. Yine olmadı ama.
Arkadaşlar gerçek silah gibi, şuna bakar mısınız?
Sığmadı çünkü çok büyük.
<laughs> Eymen silahını getirmiş arkadaşlar burada Göktürk'le oynamak için. Değil mi? Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Göktürk ve Eymen böyle puzzle'larını yapmaya devam ediyorlar. Siz de Göktürk ve Eymen'i izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.